Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere koşu arkasını, sizlere emekçi kardeşlerimizin emeklerini tanıtmak istedik arkadaşlar. Bugün İzmir Şirinyer Hipodromu'ndayız arkadaşlar. İzmir Şirinyer Hipodromu'nda bakalım nasıl emekçi arkadaşlarımız nelerle uğraşıyorlar, neler yapıyorlar. Çok merak ediyoruz bizler de. Bunları sizlere aktarmak istiyoruz. Arkadaşlar sürekli önceden şunu aktarıyorduk sizlere. Ekonomiler hakkındaki olayları soruyorduk ama bugün dediğim gibi bu olayların arkasında acaba kimler var? Kimler neler yapıyor? Nasıl yapıyorlar? Bunları sizlere aktarmak istedik arkadaşlar. Emekçi arkadaşlarımız neler yapıyor, nelerle uğraşıyor, onları size aktarmak istiyorum. Arkadaşlar hipodrom dediklerinde herkesin aklına şu geliyor. Sadece at yarışı ya da kumar gibi olaylar geliyor. Hayır arkadaşlar, bunların arkasında büyük emekçilerimiz var, emek verenler var. Evet doğrudur, sizlere katılabilirim kısmen ama belki kumar üzerine değerlendirebilirsiniz ama gerçekten at yarışı harika, güzel bir spor. Benim düşüncelerim de öyle ama elbette ki çok fazla bunlara katılım sağlayan yurttaşlarımız, vatandaşlarımız var. Farklı düşüncelere sahiplerdir diye düşünüyorum. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası tamamen emekçi arkadaşlarımızın olduğu bir yer. Burası İzmir Şirinyer. Şirinyer'in merkezi, artık merkezi. Ben kendi düşüncelerimi eğer sizlere aktarmak istersem şöyle bir şey söyleyebilirim. Dünya genelinde arkadaşlar merkezlerde genellikle spor salonları, işte futbol sahalarıdır, böyle e, hipodromdur. Bunlar şehir dışlarında oluşan olaylar. Şehir merkezlerinde genellikle e, işte daha güzel alanlar. Sizlere böyle bir video hazırlamak istedik. Bunun arka penceresini görün istedik arkadaşlar. Tamamen arka pencereleri düşünüldüğü gibi değil. İnsanlar hipodroma baktığında, herhangi bir yere baktığında farklı bir şey söylüyorlar. Ama böyle düşünüldüğü gibi bir yer değil arkadaşlar. Emekçiler var, çalışanlar var. Arkasında bu sporu sevenler var. Ama söylediğim gibi sadece benim eğer bu videoyu yapmamın nedeni şudur arkadaşlar. Sadece İzmir merkezde kaldığı için. Burası da çok çok müthiş bir yer. Bunu halka eğer farklı bir konumda açarlarsa, farklı değerlendirirse, Türkiye Jokey Kulübü tabii ki bunu yapacak. Bakalım onu da nasıl yapacak, onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Bu benim düşüncem. Bugün günlerden on sekiz Haziran Pazar. Umarım eğer ki bu videoyu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer bildiriminizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Demin söylediğim gibi emekçi demiştim. Emekçi arkadaşlarımız var, emekçi kardeşlerimiz var. Şu anda bir tane traktör e, kum sahayı, kum sahayı sürüyor, kum saha. E, ön taraf iç çim saha. Emekçi arkadaşım yağmurlu, yağmurlu bir havada bunu gerçekleştiriyor. Arkadaşlar burası seyirci tribünü ve desteklemek istediği atları buradan destekliyorlar. Devamında buradan kameraman arkadaşım gösterirse, tersinden gösterirse komple Komple burası türbün. Karşı tarafı türbün arkadaşlar. Üst taraflarında restoran var arkadaşlar. Her bölümde farklı restoranlar var. E şöyle bir şey söyleyeyim. E, kapitalizm bir sistemde yaşadığımız için burada da aynı kapitalizmin e, devamı oluşabiliyor. Nasıl oluşuyor? Onu da şöyle anlatabilirim sizlere. Burada bölüm bölüm işte bizim gibi biraz alt tabaka, biraz alt dal derken restoranlar da burada öyle. Üst kademe, üst kademe, alt kademe. İşte örneğin nasıl vereyim? Bir çerez alıyorsun. Çerezi farklı bir restoranda sana beş liraya on liraya veriyorlar. yirmi liraya ama bir üst kademeye çıktığında otuz, bir üst kademeye çıktığında otuz. Kapitalizmin sistemi bu. Bu her yerde böyle. Bunu da ayrıca sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Emekçi arkadaşım karşıdan karşıdan traktörle geliyor. Emekçileri lütfen göz ardı etmeyelim. Özellikle emekçileri etmeyelim. Bu sistemde ya da bu sistemin içinde boğdurmayalım. Boğulmasınlar. Üzgünüm ama bu sistemde öyle bir şey. Arkadaşım, kameraman arkadaşım oldukça traktörle karşılıklı yaklaştırıyor birbirine. Bugün yağmurlu bir gün. Haziran'ın on sekizi. Özel günleri veriyorduk arkadaşlar size. yirmi bir Haziran Dünya Yoga Günü, Dünya Müzik Günü. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun. Emekçi arkadaşım da gördüğünüz gibi traktörle geliyor. Tra- Hatta ve hatta bizi görünce arkadaşlar saçlarını falan düzeltiyor. Like ya da beğeni yaparsanız onu da sizi farklı bir şekilde çıkartabiliriz. Merhaba kardeşim diyeceğim ama abi pozunu verdi geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özür dilerim ama arkadaşlarım bu kardeşimiz emekçi. Yağmurda, pazar günü işinde. Umarım hayatından mutludur. Mutlu bir şekilde geçiriyordur. Karşıdaki gördüğünüz tabela bugün yanmıyor koşu olmadığı için. Kameraman arkadaş çekmiştir ama her yeri gördüğünüz gibi ağır ağır üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz neler var. Burası bambaşka. E, kapitalizmin sisteminin içerisinde olduğu gibi restoranlarımız bölüm bölüm. Türkiye Jokey Kulübü'ne ait olan bir yer. Herkes pazarın tadını çıkartıyor diyebilirim. Şirinyer Hipodromu şimdi de bir tane restoran. Bölüm bölüm söylediğim gibi arkadaşlar bölüm bölüm her yer. Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhabalar. Söylediğim gibi arkadaşlar burası İzmir'in merkezi Şirinyer. Cinoğlu restorantındayız arkadaşlar. Şirinyer Hipodromu. İçerisine bir bakalım arkadaşlar nasıl bir yer? Nasıl bir yer? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Şirinyer Hipodromu'na, Cinoğlu'na geldiğinizde kapalı alanda böyle bir yerle karşılaşıyorsunuz. Karşınızda Mustafa Kemal Atatürk Efendi. Beyaz bir pantolon, Beyaz bir e, çorap, siyah bir ceket ve beyaz e, bir gömlek. İçerisinde e, puanlı kırmızı Mustafa Kemal Atatürk'ün kravatı ve kendisine kendi adıma çok ama çok teşekkür ederim bana bu cumhuriyeti kurduğu için. Ayrıca onun düşüncelerinden gittiğim için de çok ayrıca teşekkür ederim. Arkadaşlar restoranımızın içini gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Cinoğlu restorantı harika, ferah, temiz. Lütfen, lütfen Şirinyer Hipodromu'na geldiğinizde Cinoğlu tercih edebilirsiniz. Lütfen sorup çıkabilirsiniz. Ve dışarıda orada çıktığımızda arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi hipodromun yarış atlarının koştuğu kum pist, çim pist arkadaşlar. Buradan gelip oturduğunuzda ferah bir şekilde, çok rahat bir şekilde bunları da izleyebilirsiniz. Tercihlerinizi bu yönde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam ettiğimizde Şirinyer Hipodromu çok uzun. Tüm bölümlerinde ayrı ayrı bunlarla karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman ama kocaman seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kocaman sevgiler. Arkadaşlar buraya daha sonra yine geleceğiz. Yine değerlendireceğiz. Ee, yarış gününde gelip bakacağız. Yarış günü neler oluyor? Ee, yurttaşlarımız nasıl oynuyor yarışlarını? Onlara bakacağız. Onları size aktarmak istiyoruz. Bugün e, tenha bir gün. Yarış gününde daha harika, daha güzel bir sunum sizlere çıkartacağımı düşünüyorum. Hepinize bay bay kocaman. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.